Behzat Ç. dizisinin yeni sezonunu heyecanla bekleyen dizi hayranları, yıllar önce yayınlanan ve aradıkları türden bir hikaye bulacak gibi gözüküyor. Erdal Beşikçioğlu çeşitli zamanlar senaryonun yeterli olmadığı gerekçesiyle dizide yer almak istememişti, ancak yaz döneminde senaryoyu beğendiğini ve yeniden sete döneceğini açıklayan Erdal Beşikçioğlu dediğini yaptı ve Behzat Ç'nin yeni sezonu eski günlere doğru bir dönüş havasında 6 Aralık Salı günü Blu TV'de başlayacak. Çekiç ve Gül, Bir Behzat Ç. Hikayesi ismini taşıyan yeni sezon ile ilgili tanıtım faaliyetleri de devam ediyor. İlk bölümün izleyicilerle buluşmasına sayılı günler kala paylaşılan fragmanda dikkat çeken bir vurgu var. Bu dünyada adalet diye bir şey yok. İşte bu sözler Behzat Ç. isyanının eski günlere doğru dönmekte olduğunu ve adaleti sağlama noktasında karakterin yine öne çıkacağını anlatmaya yetiyor. Dizide yine cinayetler yaşanacak ve yine Behzat Ç. ile ekibi bunları çözmek için çaba harcayacak. Tabii ki kötü ruhlu adamların arasında iyi ruhlu Behzat Ç. ve ekibinin adaleti sağlama çabasını izleyeceksiniz. Bu haliyle Behzat Ç. özüne dönüyor ve hikayenin yeniden milyonları etkilemesi için de gerekli mesaj fragman ile verilmiş gözüküyor. Heyecan yaratan fragman, Behzat Ç. Hikayesine dair ipuçları taşırken diziye bu sezon dahil olan yeni isimleri de izleyicileriyle tanıştırdı. Yapımcılığını Ortaks Yapım'ın üstlendiği Blutwin yeni orijinal dizisinde Erdal Beşikçioğlu, İnanç Konukçu, Berkan Şal, Ege Aydan, Ayça Eren ve Güven Kıraç eski kadrodan gelen oyuncular. Ayrıca yeni sezon için yeni isimler de diziye önemli bir katkı sundu. Mehmet Ali Nuroğlu, Esra Ronabar, Burak Dakak, Evliya Aykan, Derin Beşikçioğlu ve Gökçe Eyüboğlu gibi önemli isimleri Behzat Ç'nin yeni sezonunda keyifle takip edeceksiniz. Çekiç ve Gül, Bir Behzat Ç. Hikayesi, 6 Aralık Salı günü Blu TV'de başlıyor. Özel içerikler YouTube kanalımızda abone olun.